Selamlar, herkese merhabalar. yedi Eylül Cumartesi gününün astroloji öngörüsü için birlikteyiz. Yine taşlanacağım bir güne geldik arkadaşlar. Neden? Herkes ağzından tatlı bir laf çıkmıyor, ağzından iyi bir şey çıkmıyor diye e, beni taşlayacak. Artık onlara cevap vermiyorum arkadaşlar. Ne özelden yazanlara cevap veriyorum o şekilde, ne de e, videonun altına yorum yapanlara. Tabii saygı duyuyorum herkesin yorumuna. E, öncelikle ayımız e, Mars ile sert bir açıda güne başlıyoruz. Kendi iç savaşımızı vereceğimiz, böyle ruhsal olarak kaoslu olacağımız, kendi krizlerimizle baş etmek zorunda olacağımız bir başlangıç yapıyoruz. Hemen akabinde sabahın ilk ışıklarıyla birlikte Ay Akrep Burcu'na geçiyor. Ay Akrep Burcu'nda rahat değildir arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemek isterim. Öğleye kadar filan bu baskı, manipülasyon, kendi kendimizi yeme, e, olayları içselleştirme durumumuz aktif olarak devam edecek. Zira bugün e, Güneş ile Satürn arasında bir karşıt açı var. Bu her yıl bir kere gerçekleşen bir açıdır. Manipülasyonun fazla olacağı, e, kendimizi değersiz hissedeceğimiz, kısıtlamalar, engellemeler, e, rim fazla olacağı bir görünümdür. Genel itibariyle sıkıntılı görünümdür. Öte yandan yöneticilerin, önemli kişilerin tüm dünyada, ülkemize dahil enteresan açıklamaların olabileceği bir gün diyebiliriz. Kaosun oldukça fazla olacağı, yani kısıtlama, baskı, engeller, blokajlar kendi ruhumuzda da oldukça fazla olur. Ee, Balık Başak hattında gerçekleşecek olan bu karşıtlık özellikle gıda zehirlenmelerini, alkol zehirlenmelerini tetikler. Deniz kazalarını maalesef ona keza tetikler. E, kimyasalların işte deniz sularına karışması ya da içme sularına karışan mikroptan dolayı ishal salgınlarının e, cumartesi günü aktif olabileceği bir görünüm. E, lütfen e, dikkatli olalım. Yağışlar artabilir. Yağış maalesef tarım ürünlerine zarar verecek yağışlar görebiliriz. Zira gördük de zaten bundan bahsetmiştik. E, böyle bir sert açısı var e, bu görünümün. Öte yandan e, bir diğer mevzu, biliyorsunuz Algol Algol bahsettik Uranüs'ten hep. Bu e, bütün gezegenlerimiz bu Algol ile maalesef e, sert açılar yaptı ve Ağustos'u bize zorlaştırdı. Şimdi Merkür'ümüz ileri pozisyondayken yine Uranüs, Algol'deki Uranüs ile bir sert açı yapıyor. Bu da neyi anlatıyor bize? Cumartesi günü ani şok haberler duyabiliriz. Özellikle ünlülerle ilgili ölümler, tüm dünyada suikast haberleri duyabiliriz arkadaşlar. Öte yandan e, egolu konuşmalar maalesef savaş başlatabilecek bir görünümdür. Yer hareketliliklerine dikkat edilmesi gereken bir gün cumartesi pazar etkili bu. E, böyle bir görünüm verir arkadaşlar. Egodan uzak durmak çok faydalı. Kibir, kendini beğenme, e, kıskançlık, manipülasyon, kuşku, şüphe, bunlar birazcık bizi eline e, alabilir. E, bunlara özellikle cumartesi günü dikkat edelim lütfen. Biraz zorlu bir gün diyebilirim cumartesi günü için. E, dalaşmadan inşallah iyi bir şekilde geçiririz. E, hepimize kolaylıklar diliyorum. Hafta daha güzel. E, inanın bana. İnşallah bugünleri de atlatacağız. Kendinize çok iyi bakın. Destekleriniz çok kıymetli. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar diliyorum.